Bak şu Çin'de maşası da lazım işte. Bak bu maşadan var mı sizde?
Bir tane de maşa alacağım ya. Benim maşam var yazlıkta da.
Ben bunu ben bunu şey Bursa'dan aldım. Çin şey sobacıdan.
Eskişehir'de vardı kesin.
Bir tane şeyden almıştım.
Eskişehir'de garanti.
Ee, Olympus'tan almıştım.
Oraya gitmek lazım. Sobacı.
Olympus'taki biri birisi açıktı. Bunu bunsuz olmaz.
Sor bakalım, salla sopanı.
Maşa, maşa var mıydı kardeş?
Evet, menümüzde akşam ne var? Kuru fasulye ve bulgur pilavı.
Yeter yeter. Geri kalanı da bana kalsın.
Koyayım mı artık Deniz?
Bekle ayıkır.
Evet, bugün menümüzde <laughs> kuru fasulye, bulgur pilavı ve roz şarap var. <laughs> Vallahi çok komik bir an oldu yani gerçekten.
Evet.
Ama çok açız. Bir yiyelim de sonra içeriz. Yani romantik bir masa oldu.
Vallahi bende bir sorun yok.
Roz şarap eşliğinde kuru fasulye.
Kuru fasulye.
Ben ice tea içiyorum.
Gönül isterdi ki parmesan kekerinde <laughs> fettuccine.
Hı hı.
Bu saatte kampa gelip bu saatte, evet saat on bir. Biz akşam yemeği yiyoruz. Yediğimizi zannediyoruz ve kuru fasulye pilav yiyoruz. Bir tuhaflık var. Bence şey yapmamız <laughs> gerekiyordu. Yani bunu yemememiz lazımdı. Yani direkt böyle peynir, şarap falan yapıp yatacaktık yani. Kuru fasulyenin üstüne yattım.
Ama burada ben olunca.
Gaz yaparım şimdi.
Gözde Reels editlerini yapıyor. Müziğimiz de var ama maalesef telife girdiği için müziği kapatarak çekim yapmak zorundayız.
Ama sessizliği nasıl güzel.
Hmm.
Bulunduğumuz evde hiç ses yok. Arada bir köpek havlıyor sadece.
O da doğal ses güzel.
Oo. Şöyle bir dinlenelim güzelce. Dinlenmek nasıl biliyor musunuz? Böyle beden dinlenmesi değil de kafanız öyle bir dinleniyor ki kampta. Böyle her şeyden uzaklaşıyorsunuz. Düşünmüyorsunuz da. Ay ne olacak, şu ne olacak, bu ne olacak. Böyle şalteri indirmişsiniz gibi bir şey. Değil mi?
Evet. Sabah kalkınca bakarız.
<laughs> Aynen. Ondan sonra pazartesi günü şalteri açarız. <laughs> Günaydın Doğa.
Günaydın.
Günaydın Deniz.
Hmm.
Evet, uyandık. Şimdi kahvaltı hazırlıklarına başlayacağım ben. Doğa, sen ne yapacaksın?
Ben de üstümü değiştireceğim.
Su.
Sonra dışarıya çadırı kuracağım. Bir sürü iş var bugün yapılacak.
Çadırı kuracak mıyız?
Evet evet. Kuracağım.
Hı, peki.
Aa.
Kurma konusunda tereddüt ediyorum çünkü çok yağmur yağıyor. Pazar günü giderken hala yağıyor olursa ıslak olacak çünkü çadır toplamakta ıslak şekilde gerekecek.
Hava durumu yağmur göstermiyor ama bilmiyorum.
Göstermiyor ama sabah yağıyordu yani.
Bayağı yağdı gece. Bütün gece yağdı.
Sabah altıda da yedide de yağıyordu. Şu an saat kaç?
Dokuz buçuk.
Buraları böyle bıraktık. Önce buraları toplayacağım, yatakları toplayacağız. Ondan sonra da kahvaltı hazırlığına başlayacağız. Kahvaltımızı hazırlıyoruz. Çayımız demlendi. Yağmurlu bir sabah. Şu an yağmur dindi. Kahvaltımızı yapacağız.
Bu güzellikleri de unutmadık. Mamalarla besledik. Gel güzelim, ye sen de. Hadi gel. Hadi gel. Mama ye hadi. Biraz yaydık mamaları. Çünkü siyah olan azıcık agresif. Diğerlerine bırakmıyordu. Hadi ye sen de. Bir tane miniğimiz var. Hadi ye güzelim. Hadi ye. Tok musun yoksa? Bizi mi kandırıyorsun?
Şey, Bizim için bir kamp yemek klasiği. Kuzinede tavuğun hazırlıklarını başlattım. Deniz de burada kendisine noodle yapıyor.
Evet yapıyor.
Doğada dışarıda sobayı yakıyor gördüğünüz gibi. Doğayı görüyoruz burada.
Oo bak noodle sızlamaya başladı.
Usta bir şekilde yine
Anne noodle sızlamaya başladı. Çek çek.
sobasını yakıyor. Soğanlarımızı da doğruyoruz şimdi. Sonra kuzinemizi yerleştireceğiz. Patates de koyacağım. Böyle dağınığız şu anda. Küçük tezgahta ancak bu kadar iş oluyor.
Ne yapıyorsun Gözde?
Kuzinede tavuk yapacağız. Onun e, tavuklarını vesairesini hazırlıyorum. Şurada da kuzine tepsisini koydum. Bir tane tavuğu yerleştirdim. Şimdi de soğanlarını doğradım. Patateslerini falan da koyacağım. Şöyle bunları inci gibi yerleştiriyorum.
Komşular ne yaptınız?
Üstüne de dediğim gibi şeyi koyacağım. Ee, soğanlarını, patateslerini falan. Ondan sonra kuzineye atacağız. Bir buçuk saat falan pişireceğiz.
Tamam.
Süper olacak.
Merakla bekliyoruz bu sefer de. Nasıl gidiyor?
Kuzinenin içini yerleştirdim.
Getir bir göster.
Ellerim pis. Bir dakika bekle.
Bekliyoruz. Bütün Türkiye heyecanla seni bekliyor.
Herkesin.
Oo, hadi bakalım.
Heyecanla. Şimdi üstünü kapatacağım.
E işte hazır. Alalım bakalım. Kuzinemiz bunu bekliyor.
Hoşçakal.
Kuzinemize doğru gidiyor. Bir yandan çekip bir yandan koymaya çalışıyorum. Çok zorlu bir işlem ve kuzinemizle buluşuyor. İnşallah çekebiliyorum da çekiyormuşum. Evet, kuzineye girdi. Bir buçuk saat sonra görüşürüz. Ay. Oy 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 oy. Yanmadan hadi ha gayret. Ha gayret. Olmadı. O zaman videoyu bitiriyorum burnumla.
Misafirlerimiz var burada. Küçük misafir. Sen soba başına ısınmaya mı geldin misafir? İşini biliyorsun vallahi. Arkada da var bir tane. Böyle başımızı bekliyorlar. Kuzinin içerisindeki tavuğu mu bekliyorsunuz yoksa? Çok güzelsiniz siz. Komşu. Komşu, ne pişiriyorsun? Ne pişiriyorsun?
Gıt gıt gıdak.
Tavuk.
Dur sana da vereceğim.
Bugün tavuk günü.
Herkes tavuk yapıyor.
Herkes de bir tavuk. Değil mi? Artık tavuk. Hep tavuk yani.
Ve kamp akşamımız. Nasıl keyifler Gözde?
Güzel. Gayet iyi. Sobamızda yine kuzinede tavuk yaptık.
Evet.
Onu bekliyoruz böyle.
So- sobanın başında bekliyoruz.
Aç kurtlar gibi.
Sobamız da yanıyor gürül gürül.
Böyle.
Karavanımızı kurduk, tentemizi açtık. Şöyle yerleştik. Keyfimiz yerinde.
Şöyle bir de genişten alalım karavan alanımızı. Burada bir de küçük misafirimiz var. Merhaba. Şuradan çıkan buhar görünüyor mu? Duman.
Görünüyor.
Yemeğin dumanı oluyor kendisi. Evet. Hazır mıyız?
Vallahi biz hazırız yani yemek için.
Çok iyiyim ya.
Bakalım tavuğumuz pişmiş mi? Kontrol ediyoruz.
Gayet güzel kokuyor. Şimdi
Yakmamışızdır inşallah.
şöyle koyalım ve açılışı yapalım. Şunu çıkartayım.
Elini yakma, dikkat et buhardan.
Oo.
Oo, çılgın görünüyor. O uçar. Deniz.
Güzel görünüyor. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Aç aç bitmiyor. Gözde deli bağlar gibi bağlamışsın.
Evet, sardım.
Bence olmuş.
Bence biraz daha pişmesi gerekiyor.
Öyle mi?
Bir bakalım çatala.
Nerede? Heh.
Çatal.
Evet. Çatal. Bilemedim. Ya bana pişmiş gibi geldi bak. Ayrılıyor.
Pişmiş görünüyor ama.
Evet.
Biraz da böyle koy. Bence biraz daha koyalım. Pişmiş ama biraz kızarsın yani.
Tamam. Üzerini açıp koyuyoruz.
Alttaki falan da.
Hadi bakalım.
Tamam.
Şimdi geldi burada bir
Doğa sobayı besliyor.
Evet, e, özel bir besleme tekniği var doğanın.
Masamızı kurduk.
Evet.
Ya eğitim, eğitim e, ped pedagojik formasyonlarda bile böyle.
Besleyemedim.
Benim de var. Bende de var. Vallahi. Arada kalkıp böyle koşma hareketi falan yapıyorum evin içinde. Ben de olmadı. Alışmış Allah. Evet, rüyalarında olsun.
Rüyalarımda bile yaşıyorum. Rüyalarımda, bak rüyalarımda bile yaşıyorum. Bir fark gerçekten.
Hayatım tokuşturalım gel.
Hadi.
Hadi. Güzel kamp günlerimize, sağlığımıza.
Evet.
Bazen elini böyle bir atıyor. Ulan diyorum ne oldu?
Haftasonukaçakları. Mandalin tadında.
Mandalin. Gezgin familya vardı.
Gezgin familya.
Bunlara da bir tane karavanla isim bulsunlar.
Gezmeden duramam.
Evet, artık karavanınıza isim.
Gezmeden Gezmeler tozmalar.
Öyle isim
Hayır, gezmeler tozmalar.
Gezmeler, tozmalar. Kıza rakip çıkalım o zaman.
Hayır bir dakika, şeyde öyle bir isim yoksa, hayır Instagram'da öyle bir
çıkmanız lazım. Etiketleyemeyiz şimdi tek tek.
Şöyle oturduk. Arada bir tane soba var, yanıyor. Böyle yine oturuyorlar. Ateş de burada. Her taraftan ısınıyoruz.
Hem mucizesi bambaşka, sahilde insanlar kol kola sımsıcak coşmama erdi mi böyle bir akşam? İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben. Söylemiş mi Süheyla'ya vurulmuşum diye, kim görmüş ama ki elini öptüğümü. Yüksek kaldırımda güpe gündüz melahati almışım da sonra Alemdar'a gitmişim öyle mi? Onu sonra anlatırım bak. Kimin bacağını sıkmışım tramvayda. Bu ya Galata'ya dadanmışım. Kafaları çekip çekip orada alıyormuşum soluğu. Onu da sonra anlatırım. Ya o muallayı sandalatı ruhunda hicranını söyletme hikayesi. Geç bunlar anam babam, geç bunları bir kalemde.
Burada birileri kestane çizilttiriyor.
Yansın bu da
Kestaneler burada. Çiziliyorlar.
adını anmakta aylar boyunca. Senede
Senede bir gün, senede bir gün. Kestanelerimizi diziyor Doğa.
ne olur dön bana.
Valla ufak ufak kokular gelmeye başladı bile. Of of of.
Bak batıyor yine.
Kestaneler biraz minnoş ama çok pahalıymış. Market kestanesi bu kadar oluyor. <laughs> İdare edeceğiz. Kurt yoksa sorun yoktur.
Bazılarında var.
Güneş.
Kaynana kaynana, kara suratlı kaynana.
Mutlaka kaynanaya bağlıyorlar.
Allah var yukarıda benimle oyna. Kaynana kaynana, kara suratlı kaynana. Allah var yukarıda benimle oyna. Hap koydum, hap koydum, içini de hap koydum.
Kamp sabahında yine güzel kahvaltımız hazır. Hep beraber birlikte yiyeceğiz.
Sobamızı yakıyoruz. Soba yakma yöntemimi daha önce göstermiştim. Bu tarz tabletler var. Bunlarla yakabilirsiniz. Marketlerde satılıyor. Önce odunları güzelce diziyorsunuz. Instagram'da bununla ilgili bir şeyim var, videom var. Araya, altlara bunları koyuyorsunuz. Sonra da ateşlediğiniz zaman zaten yanıyor. Birazdan soba tutuşacak, tutmaya başladı bile zaten bacası. Sobanın içinde tabletleri de şöyle koydum. Ortadakiler tablet. Gördüğünüz gibi odunları gayet güzel tutuşturdu. Başka bir şeye gerek kalmıyor. Bunlar tutuşuyorlar böyle. Yağmur da yağsa, hava soğuk da olsa şunun zevki hiçbir şey değişilmez.
Ulan sen bu yağmur çekeceksin ha. Bana bak.
Çayımız demleniyor.
Sen bu yağmur çekeceksin.
Ateşin başındayız. Keyfimiz yerinde. Gözde, bir el sallasana. Dur, görünmüyorsun.
El salla, el salla. Kol salla, kol salla. Dur.
Ufaklığı çeksene Doğa.
Hani doyurduydunuz ya onu. Doyurduk ama yok işte bunları.
Köpekleri de besliyoruz.
Yalıyor, yalıyor şeyini yalıyor, yemiyor.
Of, nasıl yiyor, nasıl yiyor. İçine girdi.
Yiyor mu?
İçine girdi baksana.
Yemiyor ki, o yalıyor.
Döke döke.
<laughs> Hepsi yiyorlar. Sokak köpeklerini besliyoruz.
Bak şimdi çok o, onu heh.
Bu mamayı getiren dostumuza da teşekkür ederiz.
Al sen ye şimdi onu.
Köpeklerimiz yiyorlar.
Yesin yesin. Bana
Bir kampımızın daha sonuna geldik. En son yan aynalarımızı takıyoruz. Diğerini taktı Doğa. Sonra evimize doğru, doğru yola çıkacağız. Çok güzel bir kamp oldu dostlarla beraber. Herkese de teşekkür ediyoruz.
Doğa ne yapıyorsun canım?
Arkadaşım biri kara, arabaya binmeden önce yerdeki köpek pisliğine basmış.
Gösterelim köpek pisliğini de.
Bunu göstermesen de olurdu.
İşte ay ne yedin de bu renk yaptın onu da bilmiyorum. Bayağı kiremit rengi.
Ondan sonra asıl hikayenin eğlenceli kısmı başlıyor. Ondan sonra bana arabada diyor ki ya bir bok kokusu geliyor. <laughs> Bana gelmiyordu. Allah Allah, bayağı bir bok kokusu nereden geliyor diye düşündük. Sonra anladık. Boka basmış. Şimdi ayakkabı değiştirdik. Paspas yıkadık. Yola çıkacağız.
Botlarımı çıkarmak zorunda kaldım. Çünkü bayağı su döktük, şu kenarlara sürttüm falan ama e, altındaki o girintilere falan iyice girmiş boklar. E, ben de terliklerime geçiş yaptım. Yani bu sebeple.
Hadi temizlendi gidelim.
E, bir bok macerası daha böyle sona erdi.
Evet. Bastın, boka bastın, sen bal gibi de yanıldın. Hadi. Video kaydı böyle başlıyor. Sonra şeyi alınca, fotoğrafı alınca dinliyor musun beni? Işığı mı açtı?
Evet.
Aa. Otomatikte o zaman.
Ya baba.
Yine. Şimdi bir tane on amperlik akü aldım.
Ne oldu ya? Siz ne oldunuz?
Aküyü iki tane e, pardon, baştan al baştan. <laughs> Tamam.
Kızar.
Anne elini dondur.
Oğlum bir.
Yapma oğlum, çekim yapıyorum.
Dondurdum elini.
Ben hasta yoğum. Götü derken?
<laughs>
<laughs> Götü çıkmamış abi, orada çıkmamış zaten.
Tamam, bunu şey e,
Güzelim abi, ben zaten güzelim.
Burayı yayınla.
ekran arkası kısmı olacak en sonda videonun, oraya koyacağım bunu.
Açıklamak istiyorum burada yanlış bir an.
Buyurun.
Ee, kötü bizim Karadeniz'de K'ler G olduğu için götü olarak geçiyor. Yani biz mesela ifade göt, götümü ısıtıyordum abi.
Memleket neresiydi? Kadir Bey, memleket neresiydi Karadeniz erkek?
Orduluyum ben.
Ordu mu?
K'ler G oluyor, evet.
Olsun.
Yani bize sen eğer kötü derseniz otomatikman götü diyoruz. O yüzden demeyelim arkadaşlar. Olsun. Teşekkür ederim. En güzel günler diyoruz. En güzel geceler. Çok götüsün.
Çekmiş mi?
Götü.